Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer iki bin yirmi beş versiyonu çıkmadan yapmamız gerekenler. Çok önemli uyarılarda bulunacağım bu videonun içerisinde ve sonuna kadar izleyin ki bu videoda bilgilenin değerli dostlarım. Çünkü bu oyun sıfır bir oyun mu çıkacak yoksa güncelleme mi olacak? Bu video içerisinde cevabını bulacaksınız. Onun dışında bu oyun sıfır oyun olarak çıkarsa ne yapmamız gerekiyor? Güncelleme olarak gelirse ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili size bilgi vereceğim ve hesabımızı ne yapmamız gerekiyor? Nereye bağlamamız gerekiyor? Çünkü bir sıfır oyun çıktığı zaman hesabımızı bağlamamız gereken yerler var. Onda uyarısını yapacağım size değerli dostlarım. Kadrolarımız sıfırlanacak mı? Sıfırlanmayacak mı? Sıfırlanırsa ne yapmamız gerekiyor? Sıfırlanmasa ne yapmamız gerekiyor? Bu video içerisinde bunun da cevabını vereceğim size. Onun dışında elmas ve coinslerimizi ne yapmamız gerekiyor? Harcamamız mı gerekiyor? Yoksa farklı bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor? Bu video içerisinde bunun da bilgisini vereceğim. Eğer uyarılarımı dinlediyseniz sizin de uyarmanız gereken noktalar varsa mutlaka videonun yorum kısmına yazın ki biz de bilgilenelim. Bazen gözden kaçmış olan olabilir. Bizim uyarmadığımız, sizin bildiğiniz konular varsa mutlaka videonun yorum kısmına yazın. Tabii ki videomuzun devamına geçmeden önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, bize destek olmak içinse videomuza beğeni atmayı unutmayın. Biliyorsunuz Dream League Soccer iki bin yirmi beş versiyonu geçen haftalarda duyuruldu kısa bir fragmanla. Onun ardında yeni gelebilecek olan kart sisteminde bir kısa shorts videosuyla paylaştılar. Biliyorsunuz Dream League Soccer ve First Touch Games yetkilileri yeni çıkan oyunlar hakkında çok fazla bilgi vermiyorlar. Önceden bilgi vermiyorlar. yirmi dört saat içerisinde duyuruyorlar. Hemen oyunun güncellemesi olarak düşüyor ya da yeni bir oyun olarak çıkıyor. Ama bu yıl öyle olmadı. Bu yıl bir ay öncesinden bilgi verdiler. Kısa bir video paylaştılar. Onun dışında çıkış tarihini söylediler. Aralık ayını, yani günler kaldı bu oyun çıkmasına değerli dostlarım. Aralık ayında çıkacağı söylendi. Net hangi gün çıkacağı belirtilmedi. Ayın kaçında çıkacağı belirtilmedi. Onu da önümüzdeki günlerde belli olursa yine size paylaşacağım. Ama biz o konuda bir analiz yapmıştık. Çıkabilecek net tarihleri başka bir videomuzda anlatmıştık. O videomuzda videonun açıklama kısmına bırakacağım. Bilmeyenleriniz varsa gidip o videoyu da izleyebilir. Tabii ki diğer konular hakkında da orada bilgi vermiştik. Onları da dinleyebilirsiniz. Oyun çıkmadan önce ne yapmamız gerekiyor? İlk önce kadrolarımız sıfırlanacak mı, sıfırlanmayacak mı konusuna değinelim. Eğer oyun sıfır bir oyun olarak çıkarsa kadrolarımız gidebilir. Onu söyleyeyim size. Bir ihtimal kadrolarımızın gitmemesi için, yani belki yeni bir oyun çıkardı ama biz kadrolarımızı şöyle ayarlar kısmına gelelim.
Gelişmişe gelelim. Gelişmişe geldikten sonra bakın en üstte Google'dan oturum açın bölümüne tıkladığımızda bakın bağlandı diyor. Hesabımızı buraya bağlarsak kadrolarımız yedeklenebilir. Tabii ki sıfır bir oyun olarak çıkarsa ben bunu söylüyorum. Kadrolarımızı buraya bağlarsak oyunun diğer yeni çıkan oyuna kadrolarımızı aktarabiliriz. Tabii ki sadece o değil. Oyun çıktığı zaman çökmeler, donmalar, kasmalar ya da oyun kendiliğinden çöker, silinir. Yine hesabınızı buraya bağlarsanız ya da başka bir cihaz satın aldınız, oyunuzu oraya aktarmak istiyorsunuz. Burada Gmail'inize yani Google hesabınıza oyunu bağladığınızda hesabınız silinmemiş, kadronuz da silinmemiş. Aynı oyununuzu tekrar başka bir cihazda açabilirsiniz. Yani ya da yeni Dream League Soccer'ın çıkacağı cihaza oyununuzu bağlayabilirsiniz bu şekilde. İlk oyunumuzu bağlayacağımız şekil bu. İlk size yapacağım uyarı da bu değerli dostlarım. Hesabınızı Google'a bağlamanız, yani Google'da oturum açmanız. Biraz araştırdım. Oyun güncelleme olarak gelecek. Bilginiz olsun. yüzde doksan oyun güncelleme olarak gelecek. Çünkü bazı içerik üretici arkadaşlar First Touch Games'e mail atmışlar. Maillerine bilgi gelmiş. O da şunu söylüyor. Oyun sıfır bir oyun değil, güncelleme olarak gelecek. Mutlaka hesaplarınızın sıfırlanmaması için Google'a hesabınızı bağlayın. Güncelleme olarak yüzde doksan bu oyun çıkacak, bilginiz olsun. Bir diğer uyarım elmas ve coinslerle ilgili olacak. Elmaslarınızı ve coinslerinizi kesinlikle artık harcamayın. Bol bol kasabildiğiniz kadar elmas ve coins kasın değerli dostlarım. Neden diye soracak olursanız bu oyun eğer güncelleme olarak gelirse yeni oyuncular dahil edilecek. Belki yeni lisanslar gelecek çünkü durumunu gösteriyor. Brezilya, Almanya liginden bahsediliyor. Hatta Türkiye liginden bahsediliyor. Geleceği tabii ki bunlar gelince de yeni oyuncular geliyor olabilir. Ya da yeni FIFPro lisansını biraz daha genişletip yeni oyuncular da katabilirler. Mesela Türk milli takımı gibi, Almanya milli takımı gibi oyuncuları da dahil edebilirler. Biliyorsunuz misal bu sene Kerem Aktürkoğlu Benfica'ya gitti. yüzde doksan ihtimal Kerem Aktürkoğlu'nun kartı da Dream League Soccer'a gelecek. Misal o tarz oyuncuları da alabiliriz. Yeni oyuncuları da alabiliriz. Tabii ki ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi bol bol coins kasıp coinslerimizi de harcamayacağız Dream League Soccer iki bin beş çıkana kadar. Dostlarım şimdi şöyle bir fikir alışverişinde bulunursak ya da şöyle bir e, senaryo çizelim. Diyelim ki bu oyuna güncelleme olarak gelmedi. E, yeni bir oyun çıkardı Dream League Soccer. Eğer yeni bir oyun çıkarırsa bu oyun yine bu şekilde oynarız bir müddet değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Bu oyunu yine oynarız. Kadrolarımız sıfırlanmaz. Yine elmas kastığımız elmasları ve coinsleri bu oyun içerisinde harcarız. Kadromuzu kurarız değerli dostlarım. Onu da söyleyeyim size. Çünkü e, o yeni çıkan oyunu yine oynarız ama bu oyunda bu şekilde yine oynarız belli bir müddet diye düşünüyorum. Dream League Soccer iki bin on dokuz ve öncesindeki oyun olduğu gibi o oyunlarda da şu an hala oynuyoruz. Bilginiz olsun.
Değerli dostlarım, size yaptığım uyarılar bu şekilde. Coinslerinizi harcamıyorsunuz. Bol bol coins kasıyorsunuz. Bol bol elmas kasıyorsunuz. Elinizdeki kadroyu muhafaza etmeniz için kadronuzu Google hesabınıza bağlıyorsunuz değerli dostlarım. Yani Google'ınıza yedekliyorsunuz. Bu çok önemli. Bunu mutlaka yapın. Çünkü yeni bir oyun ya da güncelleme bir olarak bir oyun çıkarsa da en azından hesabınız silinmez, gitmez. Ya da oyun bazen yeni oyunlar çıktığı zaman çöküyor, siliniyor. Yeniden yüklediğiniz zaman Google'unuza bağladığınızda hesabınız gelmiş olur. Başka şu an aklıma gelen uyarı ya da bilgi yok. Hepsini anlattım. Mutlaka bu dediklerime, uyarılarıma kulak verin. Dream League Soccer iki bin yirmi beş çıkmadan önce yapmamız gerekenler bunlar değerli dostlarım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitti. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.